Uykusuzluktan gözlerimin altı madde bağımlısı gibi olmuş. Bakar mısınız? İstanbul'a dönünce ilk işim gözlerimin altına bakım yapmak. Terlememiş teflon tencerenin altı gibi olmuşlar. Bak şu an mutfaktan yeni çıktım. Sanki hamuru değil de beni yoğurdular. Eve gideceğim. Da bir sürü çamaşır var, ütü var. Yeni ev için alışveriş yapmam lazım. İnşallah bu süre zarfında daha büyük bir dünya felaketi olmaz da ben rahat rahat işlerimi hallederim. Çünkü ben ne zaman böyle bir işe kalkışsam muhakkak bir şey oluyor. Hadi bakalım.
Bana bak kız, aklını başına devşir. Bu kadar iş adamı, milyoner arasında bir koca bulamazsan vallahi yuh olsun sana.
Yalnız parayla olur mu anne?
<laughs> Delinin zoruna bak. Zeytinin karalısı, erkeğin paralısı demişler. <laughs>
Evet, yoldan ben geldim. Çamaşırları makineye bastım. Benim anam kınadan yeni geliyor. Heh, yeni gelin geç. Onlar beni karşılayacaklar, ben onları karşılıyorum. Ben anamın donu, ben yıkamam onu, pis pis kokar donu. Bu kimin donu, görümcemin donu. Ben yıkamam onu, pis pis kokar donu. Bak bak şu donun.